Ve soru 3'teyiz. Bir kenarı x artı 4 birim olan kare şeklindeki bir banyo duvarına, yani şuranın tamamı x artı 4 birimmiş. Aynı şekilde diğer bütün kenarlar x artı 4 birim. Bu banyo duvarının şekildeki gibi alanı x artı 1 çarpı x artı 4 birim kare olan bir ayna asılmıştır. Yani bu aynanın alanı x artı 1 çarpı x artı 4 ise arkadaşlar demek ki şurası zaten banyo duvarı olduğu için x artı 4'tü. Burası x artı 4 ise aynanın o zaman kısa kenarı da x artı 1 birim olacak. Birim, birim olarak yazalım. Bu uzunluğumuz x artı 1 birim. Şuraya kalan uzunluğu da bulabiliriz o zaman. Topladığımızda x artı 4 olabilmesi için o zaman buraya kaç birim kalır? 3 birim kalır. Bu bilgileri yazdıktan sonra devam ediyorum. Kalan duvara, yani şu aşağıda aynanın altında görmüş olduğumuz duvara yüzey alanı 0,2 birim kare olan 150 tane fayans kullanılarak örülmüştür. Buna göre fayans örülü duvarın çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi ben fayans örülü bölgenin alanını neyden yararlanarak bulacağım? İçindeki küçük karelerden yararlanarak bulacağım. Bunun bir tanesinin alanı 0,2'ymiş. Bunlardan kaç tane varmış? 150 tane. O zaman 150 ile 0,2'yi çarparsak 30 birim karelik bir alanım var. Bu fayanslı bölgenin alanı. Peki fayanslı bölgenin alanı 30 birim kare ise kısa kenarını biliyorum zaten. Kısa kenarı 3'tü. O zaman uzun kenarı ne olur? 30 bölü 3'ten 10 birimde o zaman diğer kenarımız olur. 10 birim burası. Aynı şekilde karşıki kenarda 10 birim. Yine buradaki kenarda 3 birim. Benden istediği fayans örülü bölgenin çevresiydi. Yani şurada görmüş olduğumuz tekrar kırmızıyla üzerinden geçtiğim kenar uzunluklarının toplamını istiyor benden. 2 tane 10 var. 2 tane de 3 var. Bunların hepsini toplarsak 26 birimlik bir çevre uzunluğu bulmuş oluyoruz. Yani bizim doğru cevabımız B seçeneği.